Hatay'ın İskenderun ilçesinde aynı cadde üzerinde bulunan altı tabeladaki T harflerinin kayboluşu merak uyandırmıştı. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin logo değişimiyle birlikte başlattığı tabela yenileme çalışmalarında kaldırılan tabelalar yenileriyle değiştirildi. İskenderun ilçe merkezi İbrahim Karaoğlanoğlu Caddesi üzerindeki geçitlerin giriş ve çıkışlarında yer alan altı tabeladaki Hatay Büyükşehir Belediyesi ifadesinin T harfleri geçtiğimiz günlerde ortadan kaybolmuş ve merak uyandırmıştı. Yapılan araştırmalarda tabelalardaki T harflerinin logo yenileme çalışması kapsamında belediye ekipleri tarafından söküldüğü anlaşılmıştı. Merak konusu olan ve kaybolmalarıyla yankı uyandıran tabelalar Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından yeni logolu halleriyle değiştirildiler. Tabelaların değiştirilmesiyle birlikte vatandaşın merakı da son buldu.
Geçenlerde İskenderun'a gelirken zaten sürekli gelip gidiyorum. Hatay tabelalarında altı tanesinde sanırım T harfi yoktu. Kaybolan bu altı tane T'nin Büyükşehir Belediyesi'nin yeni logo çalışmaları doğrultusunda söküldüğü anlaşıldı. Alt geçitlerdeki eski levhalar söküldü, Hatay levhaları. Şimdi belediyenin yeni logosuyla birlikte tekrar alt geçitlere takıldı. Bir Hataylı olarak ilk önce üzüldüm ve bunu da çalan kişiler ya da kaybolan, biz ilk başta çalındı zannetmiştik ve bunu niye çaldıklarını anlamla niye çaldıklarını anlamamıştık. Sonra öğrendik ki Büyükşehir Belediyesi'nin yeni logo çalışmaları kapsamında T harfleri sökülmüş. Çok şaşırdık. Çünkü çalındı diye biliyorduk ama Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalar doğrultusunda sökülmüş.
İlk başta T harfleri kaybolmuştu. Daha sonrasında bu T harfleri Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından yeni logo çalışması için söküldü, ortaya çıktı. Şu anda da tüm kavşaklarda Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin yeni tabelaları asıldı. E, belediyemizin yapmış olduğu bir yenileme çalışması varmış. Ondan dolayı şu anda çok da güzel oldu. Emeğe geçen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e teşekkür ederiz.